Bir de insan yediğine bir baksın. Yani her şeye dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Düşünmeyi istiyor. Sonra yeri yardıkça yardık. Böylece onda taneler bitirdik. Taneler, yüz binlerce çeşit tane var. İnsanlar düşünsün. Her biri birbirinden mükemmel. Kimi küçük dikenli, kimi yuvarlak, kimi istif edilmiş şekilde taneler e, müthiş estetiğin uygulandığı, e, kendi ayrı dünyası olan, mükemmel yaratılışta olan canlılar, taneler. Yani böcekler gibi onlar da bir canlı grubu taneler. Yani bir yumurta şekli tane. Yani mesela bir kuş yumurtası var. Bu da bitkinin yumurtası. Öyle düşünün. Üzümler, yoncalar, zeytinlikler, hurmalar, boylar birbiriyle yarışan ve iç içe girmiş ağaçlı bahçeler, meyveler ve otlaklar, size ve hayvanlarınıza bir yarar olmak üzere. E o zaman Allah gördüğümüz her şeyi düşünmemizi istiyor. Mesela tane deyip adam geçiyor. Taneler o kadar zengindir ki. Mesela fasulye taneleri vardır. Böyle kreşte çocukların dizilmesi gibi yan yana dizilirler. Hepsi ayrı yataklarında. Yataklar da böyle pamuk benzeri bir şeyle desteklenmiş. Böyle onlara e, göbek bağı olan bir yer var. Oradan da onlara yiyecek akıyor. E sonra o açıldığında onların hepsi bir kaba koyuluyor ve kuruyor. Kuruduğunda canlı olarak kalıyor fasulye. Mercimek canlı olarak kalıyor. Hiçbir zaman için ölmüyor. Mesela nohut canlı oluyor. E, piştiğinde ölür. O kabında dururken canlıdır. Mesela yonca tohumları veya her çeşit tohum. E, incelendiğinde tek tek hepsinin birbirine mükemmel olduğu görülür. O ufacık bedeninde o bitkinin bütün özelliklerini taşıyor. Ve ondan sonraki oluşacak e, sülalenin de bütün özelliklerini taşıyor. Yani o bitkinin torununun, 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 torununun ta ileriki nesillere kadar hepsi var. Orada kayıtlı.
Siz incir çekirdeğine örnek vermiştiniz. Allah seviyor demiştiniz. Ufacık incir çekirdeğinden dev gibi meyve veren incir ağacı.
Ya bütün ağaçların tohumları küçük. Ama meydana gelen ağaç inanılmaz derecede büyük. otuz metre falan boyunda oluyor yani yirmi beş metre, otuz metre. Yüz binlerce meyve veriyor. Tohumuna bakıyoruz. Toplu iğne başı kadar.